Türkiye'nin ilk yeşil sertifikalı, yani ilk LEED sertifikalı sporcu yetiştirme merkezi olacak. Var.
Zeminden, zeminden de şeye tribüne Yan tarafta kolonlara dökerken bir kolon daha
Ha, şimdi oldu. Yola çıkıyor. Dolgular yapılacak ama dolguyu belki değiştirebiliriz kolon içinde. Var, altyapı işi. Ee, sahanın alt kısmında ne var? Türkiye'nin en büyük sporcu merkezlerinden birinin e, yatırımına başladık. E, yaklaşık kırk beş bin metrekare alan üzerinde yirmi üç bin beş yüz metrekare toplam kapalı alanı olan e, on sekiz branşta aynı anda e, sporcuların e, burada hem eğitim faaliyetlerini hem de e, spor faaliyetlerini yürütebilecekleri e, Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı sporcu merkezlerinden birinin e, yatırımını e, şu anda Konya'mızda yapıyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılının içerisinde e, bu yatırımımızı tamamlayıp tüm e, Konyalıların hizmetine sunmak istiyoruz. Burada yaptığımız yatırım sadece Selçuklu e, ilçemize değil, bütün Konya'ya, hatta e, bölgemize e, değer katacak bir yatırım olacak. Çünkü e, burada e, hem e, gençlerimizin e, yeteneklerini, kabiliyetlerini keşfedeceğiz, hem de e, hedefimiz olimpiyatlara sporcu yetiştirmek. E, bu manada e, Selçuklu Belediyesi Spor Kulübü'nün bu zamana kadar e, yaptığı faaliyetler e, ve e, elde ettiği başarılar e, buradaki yapacağımız yatırımın e, altını dolduruyor. İnşallah e, önümüzdeki süreçte hedefimiz e, tüm gençlerimizin e, burada yapacağımız tesiste e, yeteneklerini, kabiliyetlerini e, özel e, usullerle, özel yöntemlerle, bilimsel yöntemlerle e, keşfetmek.